Komiserim.
Dizi mi izliyorsun sen?
Yo.
Volkan, bunun için mi yaşadın?
Yo. Kendi açık.
Ah, Volkan.
De sizi gördüğüme şaşırdım.
Ne yapayım, eve gidecektim. Boş duvar, bir seni göreyim dedim.
Keşke gelmeseydiniz. Hayır burası hastane ya, hani mikrop falan siz sevmezsiniz, ondan şey ettim ben.
Düşün, o kadar yalnızım.
O ne?
Bu Volkancığım hava temizleme aleti.
Aa.
Ya. Bu ne Volkan? Pişmaniye. Hastasın, hastanedesin, pişmaniye. Üç beyaz Volkan. Kaç defa bunu konuştuk. Üç beyaz diye bir şey var. Ne yaparlar? Adamın bacağını keserler Volkan.
Allah korusun komiserim.
Yani ama korumayacak böyle yapınca.
Ama sadece iki tane yedim.
Pardon. Heh, bunu alır mısınız? Sağ olun. Gerçekten inanılır gibi değil. Hastanede ne işi var? Pişmaniyenin ne işi var? Kim getirdi?
Barca komiser.
Kim? Barca. Barca sana geldi ve sana pişmaniye getirdi. Neden?
Ziyarete.
Allah Allah. Gerçekten beyinsiz bu herif ya.
Ha komiserim, e, ben sizin oğlanın bu basket maçı vardı ya, onun için...
Sen merak etme, basket maçını hallettim ben.
Nasıl?
Hallettim işte yani. Senin komiserin kontakları biter mi? Ha, halloldu. Hallettik. Yani anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun. Pişmaniye getirmek ne demek ya? İşte beyni bu kadar çalışıyor herifin, anladın mı?
Değil mi? Yani siz mesela hava temizleme şeysi getirmişsiniz.
İnanılır gibi değil. Kola, kola kimin? Onun değil mi?
<laughs> Harold yani.
Bu, bu herif komiser ya. Düşünsene.
Değil mi?
Neyse bak bu canavar bu. Çalışsın. Bu, bu küçük şeytan. Beş dakikada, bak beş dakikada Kaz Dağları olacak burası.
Mis.
Buğuluydu ya. Kesin buğuluydu. Garip. Efendim Nilüfer.
Sür.
Oğlum sen mal mısın?
Sür dedim.
Bak gece gece işim var, tamam mı? Seninle uğraşamam. O yüzden in, sonra gelirsin.
Sür dedim.
Bak arabada dondurma var ve şu an eriyor ve ben sinirleniyorum ve sinirlenince gözüm kararıyor, tamam mı? Gerçekten. Ben şimdi seni merkeze falan götüremem. İyisi mi hazır biz burada hastanedeyken ben seni hastaneye gideyim. Sonra sen ayılmadan alırım seni.
İn arabadan. İn.
Yedekleriyle gelmiş. Aferin.
Beyler. Hayırdır? Halı sahadan mı?
İn.
Oh, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce bir sakinleşmem lazım yoksa hepinizi teker teker öldürmem gerek. Beyler, yani gerçekten ne istiyorsunuz?
Sana işini yapma imkanı veriyoruz. Hadi bakalım.
Çok sıkıldım bu olaydan.
Hadi sevgilim.
Cehennemin dibine de girsen seni bulup kafana sıkacağım.
Kavuştuk ha komiser. Ben sana gelmiştim. Nereden bileyim karının yem yapacağını?
Barca dur! Barca tuzak bu. Bak sakin ol, akıllı ol, tamam mı? Herif yem.
M K C işini yapacağım mı? Gözünün önünde cinayet işleniyor. Hadi buradayım, tutuklayın.
Sus bak Barca. Herif maşa, tamam mı? Konuştururuz, kimin yaptığını öğreniriz, tamam mı? Bak ilk kez hayatında aklını kullan. Hadi. Hadi.
Oğlum sen ne yaptın?
Komiserim yukarıdalar. Hadi hadi koşun. Ben arka tarafa bakıyorum. Binadalar, binadalar. Hadi etrafa yayılın. Hadi hadi koş koş koş.
Komiserim silahınızı teslim edin.
Arka taraf bende. Gel benimle gel. Burası temiz. Aşağıda kimse var mı? Burada kimse yok.
Bence de yani yoksa boşu boşuna yapmaz.
Burası temiz.
Sonra aydınlanır, sen merak etme. Bence de yapmaz.
Hadi beyler toplanıyoruz.
Ben tanıyorsam.
Devam edelim. Biz burada hadi gidiyoruz. Hadi. Tamam. Beyler gidiyoruz. Hadi kimse kalmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.